Mustafa Balbay, Erdoğan Balkanlardan ders almış mıdır? Erdoğan'ın Bosna Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan gezisi olumlu bir havada geçti. Balkanlara Türkiye'den kim giderse gitsin oradaki Türkler tarafından büyük bir kabulle karşılanır. Geçmişte pek çok gezide bunu biz de yaşadık. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında birbiriyle büyük kavgalar eden üç ülkeye Türkiye'den en üst düzeyde ziyaret olması sonuç olarak iyidir. Türkiye özellikle bin dokuz yüz doksan iki doksan altı arasındaki Bosna Hersek İç Savaşı'nda diplomasiyi, uluslararası hukuku önceleyerek büyük acılardan sonra barışın gelmesinde önemli rol oynadı. O yıllarda bütün bölgeyi kapsayan Balkan ülkeleri devlet başkanları zirvesi hayal edilmiş ve ilki gerçekleştirilmişti. Karadeniz'den Orta Asya'ya, çevremizdeki coğrafyalarda bu tür buluşmalar başlamış, heyecan yaratmıştı. A K P iktidarı bunları ya küçümsedi ya parti politikaları çerçevesinde başka paralellerini kurdu. Erdoğan, Saraybosna'da Kovaçi şehitliğindeki Bosna Hersek'in Bilge Kral ünvanlı kurucu lideri Aliya İzzet Begoviç'in mezarını ziyaret etti. İzzet Begoviç altı yıl hapis yattıktan sonra özgürlüğüne kavuştuğunda sevenleri onun intikam almasını istediler. Bunu kabul etmeyince her şeye karşın iç barışı inşa etmek için çaba harcayınca taraftarları içinde kırılanlar oldu. İzzet Begoviç'in onlara yanıtı meşhurdur. Biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın anlamı kalmaz. Balkanlarda Soğuk Savaş'ın bitiminin ardından başlayan sıcak iç savaş öylesine büyük acılar getirdi ki, örneğin üç milyon insanın yaşadığı Saraybosna'da dört yıl süren iç savaşta bir milyon insan kenti terk etti. iki yüz elli bin kişi yaşamını yitirdi. elli bin kadın tecavüze uğradı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Saraybosna'ya gittiğimde şehrin en yeni yapıları mezarlıklardı. Parlayan mezar taşları, taptaze çiçekler, doğum ölüm tarihlerine bakıldığında yaş ortalaması yirmi. Hırvatlarla Boşnaklar Saraybosna'da Sırplara karşı savaşıyordu. Aynı ülkenin Mostar şehrinde ise Sırplarla Boşnaklar Hırvatlara karşıydı. O yıllarda Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı şu sözü sıklıkla vurgulardı. Bir ülkede ayrılıkları öne çıkartırsanız Tito'nun Yugoslavya'sı, ortak paydaları öne çıkartırsanız Atatürk'ün Türkiye'si olursunuz. A K P'nin Suriye, Mısır, Libya'da uyguladığı ülke içinde taraf tutma politikası o yıllarda Balkanlarda gündeme gelseydi olacakları akla getirmek istemiyoruz. Erdoğan, Saraybosna, Belgrad ve Zagreb'de umarız tarihin nasıl korunduğunu da görmüştür.
Bu dünyadan Osmanlı geçti sözünü en sık kullanacağınız yerlerin başında Balkanlar gelir. Bursa'da Ulu Cami'nin üç yüz metre uzaktan fotoğrafını çekmeniz zordur. Beton kuşatması altındadır. Belgrad'daki Bayraklı Camisi'nin fotoğrafını daha kolay çekebilirsiniz. Erdoğan Balkan gezisinden sonra önümüzdeki haftada Özbekistan'a gidecek. Son anda bir değişiklik olmazsa burada Şangay İşbirliği Örgütü'nün toplantısına katılacak. Putin'in özel misafiri statüsündeki Erdoğan, Rus lidere son teşekkürünü Sırbistan'da etti. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'le düzenlediği ortak basın toplantısında şöyle dedi. Rusya'yı hafife alanlara söylüyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Rusya hafife alınacak bir ülke değil. Şangay İşbirliği Örgütü nüfus ve coğrafi büyüklük dikkate alındığında dünyanın en büyük bölgesel örgütü. Yeri geldikçe vurguluyoruz. Türkiye dünya ile komşu. Bu nedenle atacağı her adımdan farklı etkilenecek başka bir ülke var. Erdoğan, Batı'nın kendisine takındığı tutuma karşı Doğu'da farklı yönler, destekler arıyor havasında. Tarihten bugüne baktığımızda halen yurttaşlarımızın gitmek istediği ülkeleri listelediğimizde ithalat, ihracat dengesinde görürüz ki Türkiye'nin yönü hep batıyadır. Ancak bu öteki coğrafyaları ihmal etmek anlamına gelmemelidir. Öteki coğrafyalarla iyi diyalog batıda bizi daha güçlü yapar. Mustafa Balbay.